Arkadaşlar bir kez video çekiyorum. Tamam sen de bir dans etme. Video çekiyoruz diye dans ediyor arkadaşlar Tuana. Tuana benim kartımı yapacak diye.
Allah'ım. Bu video 100 like gelsin, bu ilk videomuz.
Buraya basmayın ha, tamam.
Neden sen çıplaksın? Yemin ediyorum görünme videoya. Baksana şunun tipine.
Neden yaman yesin?
Ya tipine bak. <laughs>
Veysel. Buraya basmayın, tamam.
Silip oldum.
Telefonu şarjda çıkarma.
Arkadaşlar Veysel tabi hesap çekecek, ben silip olacağım.
No no no.
Arkadaşlar ben Innocent.
Zaten
Veysel.
oyunda lan şey olmuyor lan.
Bekle bunu vursana. Bak.
Gemi.
Bak bu çocuk katil şüpheli.
Görünmezlik açmış.
Nerede?
Veysel. Geliyor.
Ah.
Geldi. Gördüm.
Geri düştü.
<laughs> Oğlum yanlış vurdum.
Ben alacağım.
Ya neden vurdun?
Arkadaşlar.
Bir sen neden yalan söyledin? Arkadaşlar bir sen yalan söyledin.
Veysel sussana benim videom. Arkadaşlar. Veysel ben çok hazırım. Dur üstüme geliyor.
Kimin?
Arkadaşlar. Dur dur. Arkadaşlar hemen bu videoyu iştirak gelsin. Yine soruyorum. Neyden mi? Bak.
100 like.
1000 like.
1000 like. <laughs>
1000 like mı? Sana ne demek?
Arkadaşlar bütün videoları çekeceğim sizin için.
1000. 1000 like ne?
Var ya.
Tane.
Arkadaş.
Ben can. Dört dört dört.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Dört dört dört. Dört dört dört.
Arkadaşlar zaten Tuana bana istek atsın, ben birazcık noobum.
Ne? Sen biliyorsun biliyorsun.
Yok abi.
Yok biliyorsun biliyorsun.
Atamıyorum. Bak benim adım bu. Ha?
Biliyorsun.
Benim adım Muhtasla mı?
Abi.
Şaka yaptım.
Bak şimdi ne yapacaksın sen ya?
Arkadaşlar şimdi ondan silah alacağım.
Neyse küfür.
Tabi benim en sevdiğim silah gördüğün gibi gösteriyorum. Tuana'ya bir silah vereceğim.
Tut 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 tut.
Dur veriyorum.
Tuana.
Ben onun morunu verdim.
Boş ver ya.
Mavisini verdim.
Bunu versene.
Ah.
Kabul kabul. Ben ışık silah. Arkadaşlar unutmayın.
İyi. Arkadaşlar benim sesim geliyor mu yorumlara yazın.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar Veysel de gördüğünüz gibi duymuyorsanız yemin ediyorum kulağınız yok.
Yok öyle demedim ki. Ama yorumlara ama insanlara kıyasık. İnsanlara yazık lan.
Veysel dur yemin ediyorum.
No. Yok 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 yok.
Arkadaşlar Arkadaşlar tabi size böyle gözüküyor. Silahın yeri duruyor. Tabi siz öyle gözüküyor sizde.
Bot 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 bot.
Biz görebiliyoruz. Biz de onu. Mesela tamam öldürdün bizi tamam.
Pat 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 pat.
Arkadaşlar yemin ediyorum bu sefer tek başıma video çekeceğim. Mesela sus sus. Mesela ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu adam nasıl mı kendini güzel bir karanlık yaptı? Bilgisayardan yapılıyor.
Evet, bilgisayardan yapıyor ama biz bilgisayardan oynamıyoruz.
Su.
Arada sıra ben bilgisayardan oynuyorum değil mi Gülsen?
Evet. Sen zaten bilgisayarı seviyorsun.
Bilgisayardan ben bilgisayarasıyım. Ben kullanıcı değilim.
Arkadaşlar buradaki şeyi görüyor musunuz? O video çekmesi. Buradaki video çekmesi istediğiniz video çekebilirsiniz.
Al işte. Oyun baktı kaldı. Ne? Ne görüyorsunuz?
Arkadaşlar Tuana konuşabilirsin. <laughs> Video senin.
Ve sen senin niye ölsün böyle?
Gük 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 gük. Gük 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 gük.
<laughs> Çıplak vereceğim.
Hareket etme, hareket etme. Ben bakmayacağım ya. Okul.
Abi.
Abone ol.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar hatırlarsanız size hobus varsa yani varsa takipçilerim bilir. Arkadaşlar takipçim varsa bana söyleyin.
Birden düşünsene YouTuber'la para gönderiyormuş.
Ne? Bütün herkes masum. Arkadaşlar arkadaşlarım yanımda.
Katil ben. Katil peşinde olabilir belki.
Aa, benim adım Aycı.
Ha kız.
Ben yavaş.
Kız.
Aa, arkadaşlar kız biliyor. Ay.
Sapkara kız. Karnı şerif misin? Yok. Sapkara kızdı.
Arkadaşlar hatırlarsanız göstersene. Hadi göster onu.
İyi.
Göster. Buymuş.
Arkadaşlar sen hiç giremiyorsun sana.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Bu kızın yerindeyim.
Arkadaşlar silip olanlar ben söylesin bu oyunda hemen yanıma gelip koşun. Aa geliyor. Kaçın.
Ben çok korktum.
Süt. Süt. Ay. Arkadaşlar tabii yine söyleyeyim. 100 like. Bu şunun tipi için.
Öldü lan.
Arkadaşlar silipin bakalım. Benim adım Noob Noob, benim adım Noob Noob, benim adım Noob Noob, benim adım Noob Noob. Arkadaşlar tek Tuana kaldı. Tuana yanına geliyor.
Arkadaşlar tabi Türkçe konuşanlara bulaşmayın. Türkçe bu. Arkadaşlar biz anlamıyoruz sizin taklitçi olduğunu. Çünkü Türkçeler biz anlamayız. Ben daha ne yapıyorum?
Sizin bak arkadaşlar size
Arkadaşlar tabi biz Türkçeleri sevmediğimiz için biz Türkiye'liyiz.
evet.
Bu videoyu izleyenler like atsın. Biz sabahtan beri video yapacağım.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz bayrak ne? Bizim Türkiye.
Evet, bizim Türkiye.
Bizim de.
Arkadaşlar hatırlarsanız Veysel başka yerdeydi. Orada Türkiye'ymiş.
Orası da Türkiye. Evet, biz Batman'dayız.
Evet. Arkadaşlar hatırlarsanız ben katil olunca bu oyunlarda çok pro oynuyorum.
Bir da Antalya neyse.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk bayrağı böyle bir şey.
Konuşmayı daha bilmiyorum. Öğrenmen lazım.
Biz Diyarbakırlıyız.
Diyarbakır mısınız?
Bilmeyenler yemin ediyorum sorsun.
Diyarbakır'dan buraya geldiniz.
Arkadaşlar Türkiye saldıramayın çünkü Türkiye güçlü bir ülke.
Yok. Biz Diyarbakır'da yaşamıyoruz. Antalya'da.
O zaman neden Diyarbakır?
30 gün sonra Diyarbakır'a gidiyoruz.
Arkadaşlar ben hiç video çekmeyi bilmediğim için Veysel bana yükledi.
Evet. Allah şükürler olsun video çekiyoruz. Bu ilk videomuz.
Tipe bak.
Dik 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 dik.
Arkadaşlar Türkçe konuşmayı sevmeyin. Çünkü neden mi? Ben takipçi olabilirim.
Şerif.
Ha, yani bizi korursun sen.
Sonra beni koru.
He yani.
Çünkü ben video çekiyorum.
Ben sen hapishanenin içinde doğdum. Kasamıyor.
Arkadaşlar 100.000 like istiyoruz. Gelme üstüme. Kesin o katil ki.
Hava tutuyor var ya.
Katil kim?
Katil benim.
Ben sana niye anlatma. Seni öldüreceğim sonra Şerif sen olacaksın.
Aa, katil bu çocuk. Tuana gel.
Ben bak. Çabuk bir sana bulmamız lazım.
Gelmiyorum ben.
Ya gelsene bak burada burada.
Ben
Gel.
Ya donuyor oyunda
Tane gel.
geliyorum.
çocuğa.
Öleceğim sen.
Ah.
Çık.
Bak Tuana.
Oyundan çıktık. Çocuk oyundan çıktı.
Çünkü ya ben dedim ya.
Uy. Ben bıçağımı değiştireyim mi?
Tuana bıçağını bana verme. Çünkü benim bıçağım. Arkadaşlar bu bıçağı sevenler.
Mesela biz başka oyunlarda videolar çekebilir miyiz?
Tuana. Evet çekeriz ne olmuş ki? Arkadaşlar Tuana bu bıçağı veriyor.
Biz sana parkur yarışma videosu çeker miyiz?
Ben de bunu vereceğim. Yani çekeriz. Bunu vereyim.
Ya öyle değil.
Adam hiçbir şey vermiyor.
Ha. Kabul etmemişim. 1, 2,
Arkadaşlar ne olduğunu tam göremiyor bir insan.
3, 2, 1, 0.
Abi sen oradasın.
Arkadaşlar ben de kırmızı takımım Veysel'le.
Seni gördüm. Ben mavi.
Arkadaşlar ben kırmızıyım.
Ben katilim.
Arkadaşlar ben Serip'im. Arkadaşlar Serip oyunca tabi oraya saklanın da hiç sevmiyorum. Neden mi? Sakın buraya saklamayın. Şöyle.
Arkadaşlar hala beni öldüreceğim. Bak buradaki benim, gelme.
Öldüm.
Öldürdüm.
Ya neden ben ölüyorum saat ya?
Hala yanındayım, öldürme beni.
Ya. Ha.
Ha! Arkadaşlar.
Tuna sen mi kaldın?
Ha, evet.
İntihar. Arkadaşlar.
Dur reset çekeyim. Oyundan çıkayım. Haydi. Siz kendiniz oynayın. Hadi bye bye.
Arkadaşlar Tony gördüğünüz gibi bize böyle.
Vedalaştım size. Veda. Oyuna tekrar gir.
Arkadaşlar Tuana gelmesini istemiyorsanız
Like atın.
<laughs> Like mı? Like mı nereden çıktı? <laughs> Aa oley like attılar, ben gelmiyorum, bye bye.
durdum baktım.
Yüzünden 100 like alıyoruz.
Düşünsenize 100 kere like geliyormuş, like kafam.
Arkadaşlar Şerif pis.
Her şey bir insan. Tamam.
Ben Tuana'yı öldüreceğim arkadaşlar.
Öldürsen sen de ölürsün.
Bana ne?
Öldürsen sen de öl. Bana ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kaç yaşındayız tahmin edin lan.
Evet. Bu ayıcık için.
Katil.
Katil numaram.
Evet.
Aa, beşi benim beşimde.
Evet. Katil yapacağım. Evet hemen.
Katil bu. Bir dakika. Bu. Bu. Gel gel. Çabuk gel. Bu.
Tane koparıyor. Ya!
Ya ben
Lan bir sen öldüm, ben de oyundan çıkıp yeniden girdim.
<laughs> Bunları alayım.
Ben bir insan çok seviyorum. En sevdiğim arkadaşım sen bir insan.
Arkadaşlar bu süre. Arkadaşlar bakalım burada ne yazıyor.
Tane sen bir gitsene, gizli konuşmalar yapsa arkadaşımız da bir sanda. Gider misin?
Arkadaşlar bu süre kaç acaba?
Hadi. Tak, hadi. Hadi insanlar için hadi. Hadi insanlar için. Hadi bir insan. Hadi tane.
Ben konuşmuyorum. Arkadaşlar bu süre kaç?
Hadi bir insan. Hadi tane.
90 milyon süre mi?
Arkadaşlar benim en sevdiğim arkadaşım Berisan. Seni seviyorum. Daha çok seviyorum.
Arkadaşlar bu yazıyı okuyanları söyleyin.
Ben de ikinizi seviyorum. Tamam git buradan. Videonda git. Videonda git. Bir tane videonda git.
İkinizi
Arkadaşlar bu yazı ne yazıyor? Ne yazıyor? Okuyun, ben söylemiyorum. Ne yazıyor?
<laughs>
Hadi ne yazıyor?
ne yazıyor? Optima selfer.
Ayıp oğlum. Söyleyin.
Ben biliyorum.
Abi sen yine çıplak lan.
Ben şimdi yapmayayım.
Evet sen niye çıplaksın? Git lan. Kazanı giy. Eşek. <laughs> Kim tükürdü bana?
Aa, bir tane bak.
<laughs> Ben
Bak adama ne yapıyorum.
adamın poposuna vurma.
Adamın götüne vurma.
Yine Şerif'im arkadaşlar.
Tek lan Şerif lan. Tek lan Şerif. Ölürsen ben seni vururum.
Arkadaşlar bir Şerif katil gelse size.
Şimdi. Ne yapacağım?
Öyle mi?
Şaka şaka. Daha bıçağını çıkartma.
Ben deliyim lan. Kim deli olur lan benden? Arkadaşlar benden deli olan varsa
Ben deliyim.
kapışalım.
Haydi kapışalım, ben deliyim.
Al ya.
Oh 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 oh.
Bak bu video bu kadar güzel. Yeter bu kadar. Hayır no. Zaten videolar bu kadar oluyor.
Yok yok. Arkadaşlar video bitti.
Lütfen like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Yarın bir tane daha video geliyor.
Bye bye.
Neyse sizin için bir tane daha video çekeceğiz. Bugünlük.
Tamam.
Tamam mı?
Arkadaşlar hadi bye bye.
Hadi bay bay. Yorum.